Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. En son çektiğimiz videonun devamını şu an çekiyorum. Bugün bayramın üçüncü günü. Kısa vadeye tıklıyorum ve altmış saniyede bekliyorum. M T dörtte Bollinger bandına göre yatırım yapacağız. Bir dakikada tutacağız tabii bunları. Bakın mesela burada hemen hazırda Amerikan doları Japon yeninde bir bekleme yapmamız lazım. Buradan geri dönüş mumu olduğu zaman biz de yatırıma gireceğiz. Bollinger bandına göre. Bir saniye arkadaşlar. Tekrar açtım. Bu tabi mumun kapanma zamanına göre de ayarlayacağız bunu. Bakın otuz saniye var. Şimdiden biz bu ayarlamayı yapalım. Amerikan doları Japon yenine yüz dolar hazırda beklesin. Bakın bunun e, şu an dönüş mumu eğer bu şekilde kapanırsa ki yedi saniye var. Kapandı mı? Kapandı ama net bir görüntü vermedi. Bir dahakini bekleyeceğiz şimdi bunu. Bu arada diğerlerine bakalım. Bu da bakın bir dönüş ayarlıyor gibi. Şunları kapatsaydık keşke. Neyse. Amerikan doları Japon yenine tekrar döndü. otuz saniye var mumun kapanmasına. Düşüş mumu olarak kapatırsa eğer kendini, ben de gireceğim yüz dolar ile. Arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Ne kadar abone olursak o kadar çok e, güçlenip e, fikir alışverişini daha yoğun bir hale getirebiliriz. Bakın dört saniye kaldı. üç, iki, bir. Sal dersem kapandı. Bu şekilde kapandı. Hemen gireceğiz. yüz dolarla düşüğe satın alıyoruz. Amerikan doları Japon yenideyiz değil mi? Evet. yüz dolar koyduk. Şu an canlı bir seans izliyorsunuz. Son otuz dokuz saniyede bir puanla çok güçlü bir yükseliş yaptı şu an. Bakalım, bekleyeceğiz. Son on beş saniyede bir dönüş yapar mı acaba?
Oldukça yukarı çıktı. Bir e, telafi açmamız gerekecek. Bunu başarısız kapattık. iki yüz dolar koyuyoruz. Yine düşükten telafi için açmış olduk. Bu arada bakalım. İyi gidiyor. Bence bu telafi de alacaktır. Umarım. Yani iki yüz dolar koymuş oluyoruz. Şey üç yüz dolar, kırk dolar kazanmış olacak eğer gelirse. Son otuz saniyeye girmiş olduk. Bayağı bir yükseldi. İlginç. Mecbur bir telafilik daha açacağım. dört yüz dolar. Son yirmi saniye. Son bir dördüncü adım atacağım artık.
Evet. Oo. Çok büyük bir mum açtım.
Evet arkadaşlar. Devam edelim. Bu bir çıkış mumu olabilir mi? Amerikan doları, Kanada doları sekiz elli var, doğru düşüş zaten. Çıkış arıyoruz biz. Şunu kaçırdık mı yoksa? Şuradan şimdi bakın bekleyebiliriz. Avusturya doları, Amerikan doları. otuz saniye var mumun kapanmasına. on beş saniye. on üç, on. Hazırız. Kapanacak öyle. Ve girdik. Yükselişte bir miktar. Ama geliyor sanki. iki puan. beş saniye. Telafi.
Ne oldu? Tamam, açıldı. Onu alacağız. Bakın iniş var. Gelecektir o. <coughs> Arkadaşlar ben biraz riskli alışveriş yapıyorum. Siz daha minimal lütfen <clears throat> makul seviyelerde bunu yapmaya gayret edin. Eğer yapmak istiyorsanız. Yani yirmi beş dolara da yapabilirsiniz normalde. İşte geldi. bin üç yüz kırk dört dolar oldu. Tekrar gidelim. Buraya artık bırakalım burayı. Euro dolar. İşte o da aynısı. Bakın gelmek üzere otuz kapanırsa bu şekilde. Euro dolardayız değil mi? Evet. Ayarlayalım euro dolarımızı. üç saniye var. bir saniye. Kapattı sayabilir miyiz? Sayabiliriz. Şu anda gayet iyi açıldı. Daha önce böyle enteresan video izlemediniz eminim. Bayram günü bayram e, yatırımı oldu. <clears throat> Bayramda biliyorsunuz televizyonda en iyi dizileri, en iyi filmleri vermeye çalışıyorlar. Ben de size en iyi yatırım videosunu çekmeye çalışıyorum. Bunun için biraz riskli geliyorum. Bir başka zaman böyle yapmam. Ancak bu e, yatırım firmasında bu benim gördüğüm, gördüğünüz yatırım stiline birebir canlı bir şekilde yatırımcılar eşliğinde yapabiliyorsunuz. Bakın bir buçuk, bin beş yüz dolara yaklaştı. E, videonun başında bakın nereden başladığımıza. Siz karınızı zararınızı kendiniz karınızı zararınızı hesap edin. Genel mantık şu. Şunu sileyim de öyle anlatayım.
Bollinger Band'ını uyguluyorsunuz. Izgarayı da kaldıralım. Bollinger Band'ıyla sadece alışveriş yapıyoruz. Bakın üst ve alt e, çizgilerde dokunduğu zaman, eğer dokunduğu yerde aşağı doğru bir mum yanıp da altmış saniye doldurursak, mesela bunun gibi direkt yatırıma giriyorsunuz. Veya tam tersi aşağıdan, mesela şu an yatırımlıktı, yapmadık. Şuradan anlatayım. Bakın, bunun da ızgarasını kaldıralım. Yukarı yaklaşmış veya değmiş sayabiliriz. Veya şuradan anlatalım. Bakın en güzeli şu. Şunları bir kaybedeyim. Biraz da büyüteyim. Bakın şurada örneğin şu bölgede bakın yukarı kadar dayanmış. Tabi bunu bir dakikada tutuyoruz. Dayanmış yukarıda ve açılan yeni mum aşağı mum olarak gerçekleştiğinde ve burada saniyesi dolduğunda gidip oradan bir dakikalık az önce gördüğünüz üzere yatırım yapıyoruz. Bir de yükselişe bir örnek gösterebilir miyiz acaba? Şu olacak mesela şu an. Yok, ortadaymış, pardon. Bu da uygun değil. Bu da değil. Bu olabilirdi bakın. Böyle yani arkadaşlar ve bu firmada e, e-mailinize e, davetiye geliyor. Tamamen Türk çalışanlar, Türk brokerlar var. Ve size canlı seans açıyorlar. Orada siz de katılıyorsunuz. Siz de aynı anda e, firmanızda yatırımınızı açıyorsunuz. Arkadaş, oradaki arkadaş o gün kim görevliyse aynı benim yaptığım gibi, şu an göstermeye çalıştığım gibi yatırıma giriyor. Hem eğitim oluyor hem yatırım yapıyor. Benim yaptığım gibi. Siz de dilerseniz canlı aynı şekilde e, senkronize bir şekilde gidip o arkadaşın yaptığı yatırımın aynısını gidip siz de benim yaptığım gibi uygulayabiliyorsunuz. Bu şekilde değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Ayrıyeten de dediğim gibi Türkçe, e, Türk çalışanları çok fazla ve o anlamda hiçbir sıkıntıya düşmeyeceğiniz bir firmadır diye taahhüt ediyorum. Yani iletişim anlamında e, çok az daha iyisi var. Ya veya yok benim gördüğüm kadarıyla. Videonun başına bakın lütfen arkadaşlar. Burada e, burada nereden başladık, nereye geldik onları görebilirsiniz. Ben biraz dediğim gibi riskli riskli girdim. Hem bu olayı göstermek adına hem de bir bayram olduğu için bugün hani en iyisini sunmak adına heyecan olsun diye biraz da biraz da o yönteme güvendiğim için yaptım. Ee, sizler bu şekilde yapmak durumunda değilsiniz. Ee, Genel riskler konusunda zaten burada şerit olarak gösteriyorum, uyarıyorum arkadaşlar. İyi kazançlar var, evet, gördüğünüz gibi kazanılabiliyor ama tüm elinizdekini de kaybedebilirsiniz, tüm fonlarınızı. Ona göre kendiniz karar vermek durumundasınız. Bunu da söyledikten sonra hepinize saygı sevgi sunuyorum. Tekrar iyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.